Merhaba arkadaşlar, ben Çamlıca Koleji'nden İngilizce öğretmeni Kasım Hoca. iki bin yirmi bir L G S Nisan ayı İngilizce örnek sorularını birlikte çözeceğiz. Read the text and answer the question. Evet, teksti okuyun ve soruyu çözün demiş. According to the information above, which of the following restaurant should Alice choose? Verilen bilgiye göre Alice hangi restorantı seçmeli diyor. Evet, bilgiye bakalım. Alice wants to take her family to a restaurant for dinner. Alice akşam yemeği için ailesini bir restoranta götürmek istiyor. She wants to find a quiet and cheap place. O ucuz ve sessiz bir yer bakıyor. Now she is searching on the internet and reading other people's comments about some of the restaurants in her town. O kendi yaşadığı yerde internet üzerinden bir araştırma yapıp ve yaşadığı yerdeki restoranlar hakkındaki insanların yorumlarını okuyor. İnsanların yorumları şu restoranlar hakkındaki şunlardır. Bakalım neymiş? Star Restaurant hakkında insanlar ne düşünüyormuş? Every Friday we can we come here to listen to pop music. The band's music is crazy and you can dance here after dinner. Her cuma biz buraya geliriz. Ee, buraya pop müzik dinlemeye geliriz. Buranın orkestrası çılgın ve biz akşam yemeğinden sonra dans ederiz diyor. Alice'in istediği kriterler neydi? Cheap olması ve quiet olması. Burası hiçbir quiet'e benzer bir hali yok. Evet, onun için Star Restaurant olmuyor. Yani A şıkkını eleyebiliriz arkadaşlar. Evet, B şıkkına bakıyoruz. New Restaurant. New Restaurant'a bakalım arkadaşlar. The menu of the restaurant is very rich. Evet, restorantın menüsü çok zenginmiş. The steaks here are the best. Buranın bifteği çok güzelmiş. But the bill is too high. Fakat fatura çok yüksek gelir. Yani hesap çok yüksek gelir. Cheap değil. Onun için bunu da elemek zorunda kalırız arkadaşlar. Moon Restaurant'a bakalım. A lot of people visit this place every day because it's famous for it, its dessert. You should definitely try them. Bir sürü insan burayı her gün ziyaret ediyormuş. Çünkü burası tatlısıyla ünlü bir yermiş. Burayı mutlaka denemeniz lazım diyor. Bir sürü insan burayı ziyaret ettiğine göre arkadaşlar burası sessiz bir yer değil. Alice nasıl bir yer arıyor? Ucuz ve sessiz bir yer. Ücretle alakalı bir şey dememiş ve kalabalık olduğunu söylemiş. Onun için arkadaşlar Moon Restaurant'ı da eleyebiliriz. Sun Restaurant has a beautiful garden and the restaurant is comfortable and calm. The prices are not expensive.
Evet, diyor ki Sun Restaurant arkadaşlar çok güzel bir bahçesi varmış. Restoran çok rahat ve sakinmiş. Ücretleri de çok pahalı değilmiş. Not expensive. Çok pahalı değil. Evet, sessiz olduğuna kanaat getirdim. Ucuz olmadığına kanaat getirdim. Evet, zaten Alice'in benden istediği şey de buydu. Nasıl bir yer bakıyor Alice? Quiet and cheap. Sessiz ve ucuz. Evet. Sun Restaurant arkadaşlar sessiz ve ucuz. Yani Alice'in istediği gibi. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Sun Restaurant oluyor arkadaşlar. İkinci soruya bakacak olursak, read the phone conversation about the brochure and answer the question diyor arkadaşlar. Keeping in mind brochure, which of the following completes the conversation about? Evet arkadaşlar, burada da bizden istediği şey broşüre bak diyor. Burada iki kişi karşılıklı telefonda konuşmuş diyor. Konuşmalara dikkat et ve boş yere hangi diyalog gelmesi lazım? Diyalog tamamlama sorusu arkadaşlar. Broşüre baktığımızda online bilgisayar dersleri varmış. Evet, ne zaman? Her gün ama cumartesi, pazar günleri hariçmiş. Saat kaçta? At seven P M. Saat yedide yapılıyormuş. Online bilgisayar dersi varmış. Her gün ama hafta sonu yani cumartesi pazar hariçmiş ve akşam yedide yapılıyormuş. Şimdi diyaloğu okuyabiliriz. I saw a brochure about computer class on the internet and I am planning to join one of them. Would you also like to try it? Evet diyor, ben bir broşür gördüm diyor. Bilgisayar dersleriyle alakalı, internet üzerinde bilgisayar dersleriyle alakalı ve ona katılmayı düşünüyorum diyor. Ona, ona katılmayı planlıyorum. Sen de diyor denemek ister misin? Birlikte benimle birlikte katılmak ister misin diye arkadaşına soru soruyor. The, the sounds nice. Can I learn the day of the class? Evet, mükemmel duruyor. Evet, harika duruyor. Can I learn the day of the class? Dersin günlerini öğrenebilir miyim diyor. Gloria bir şeyler diyor. Yani muhtemelen dersin günlerini söylüyor. Gloria ne diyor? How much should we pay for the class? Ne kadar ödememiz lazım ders için? There is no information about. Onunla alakalı bir bilgi yok. Well, I will make my decision after I learn it. Evet. Onu öğrendikten sonra kararımı vereceğim diyor. Bizden istediği şey, şuna dikkat edeceğiz. Boşluktan, evet, bizden istediği şeyden bir önceki cümleye bakacak olursak dersin günlerini öğrenmek istiyor. Can I learn the day of the class diyor. Hemen bakalım arkadaşlar şıklara. Dersin günleri hangisiymiş broşüre göre. We can attend it at the weekend of you like. Biz hafta sonu katılabiliriz eğer istiyorsan diyor.
Hafta sonu katılamazlar arkadaşlar. Ne demiş? Cumartesi, pazar günleri hariç. Onun için A şıkkını eleriz. B şıkkında there are only morning classes every day. Diyor ki there are, her gün ders var, sabah var ama diyor. Her sabah ders var diyor. Saatine baktığımızda akşam yedide arkadaşlar. seven P M diyor. B şıkkını da eleriz. Is in the evening on weekdays. Hafta içi akşam ders yapılıyormuş. Bakıyorum arkadaşlar. Evet, hafta içi yapılıyormuş dersler. Saatine bakıyorum, at seven P M. Evet, akşam oluyor. Onun için doğru cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. D şıkkına da bakalım. You can join it at any time of the day. Diyor, istediğin zaman girebilirsin diyor. Onunla alakalı bize bilgi vermemiş arkadaşlar. Bize sadece saat yedide hafta içi demiş. Yani istediğimiz zaman katılamıyoruz biz ona. Onun için doğru şıkkımız C olacak. Üçüncü sorumuza bakacak olursak, read the text and answer the question. Teksti oku ve soruyu cevapla. According to information about which of the following is correct? Evet, verilen bilgilere göre hangisi doğrudur? thirty-six students answer a survey about their use of the internet. Here are the results. Evet, otuz altı öğrenci internet kullanımıyla alakalı bir anketi cevaplamış. Bunlar da sonuçları diyor. Number of student, öğrenci sayıları, why they used the internet ve niçin interneti kullandıklarıyla alakalı cevapları. Evet, on iki öğrenci ne için kullanıyormuş interneti? Translate text. Yani text çevirmek için kullanıyormuş. Evet, on öğrenci niçin kullanıyormuş interneti? To find different recipes. Evet, farklı tarifler bulabilmek için interneti kullanıyormuş. sekiz öğrenci niçin kullanıyormuş interneti? To order food from a restaurant. Restoranlardan yemek siparişi etmek için kullanıyormuş interneti sekiz öğrenci. Evet, altı öğrenci niçin kullanıyormuş? To solve puzzles. Evet, puzzle'ları çözmek için kullanıyormuş arkadaşlar. Hangisi doğrudur diyor bizim için. Şıklara bakalım. A şıkkında ne diyor? Eight students use the internet to learn something in foreign language. sekiz öğrenci yabancı dilde bir şeyler öğrenmek için interneti kullanıyormuş. sekiz öğrenci yabancı dilde bir şey öğrenmek için mi kullanıyor? Hayır. Restoranlardan yemek sipariş etmek için kullanıyor. A şıkkı yanlış oluyor o zaman. B şıkkına bakalım. The least popular use of the internet is playing educational games. İnternet kullanımıyla alakalı en az popüler olan eğitsel oyunlarmış. Baktığımızda en az popüler hangisi? altı öğrenciyle to solve puzzle. Evet, puzzle'ı eğitsel oyun olarak kabul edersek arkadaşlar en az popüler olan hangisi oluyor? altı öğrenciyle to solve puzzle. Puzzle çözmek. Onun için arkadaşlar Doğru şıkkımız B'dir. Diğer şıklara da bakalım. Onları da çürütelim. Most of the students use the internet to buy something to eat. Birçok öğrenci interneti bir şeyler yemek için, bir şeyler yiyecek bir şeyler satın alabilmek için kullanıyormuş. Baktığımızda yani internetten sipariş vermek için, yani restoranlardan sipariş vermek için kullanıyormuş. Baktığımızda onlar sekiz kişi ama burada birçok öğrenci diyor. Yani yarıdan fazlası. Çoğu öğrenci, çok değil onlar. D şıkkına bakacak olursak half of the students learn how to cook some. Öğrencilerin yarısı diyor nasıl yemek pişilir ona bakmak için kullanıyormuş. Yani otuz altının yarısı sipariş için mi bakıyormuş? Hayır arkadaşlar. on kişi e, pardon tarif için mi kullanıyor? Hayır. on kişi yemek tariflerine bakmak için kullanıyor. Yani otuz altının yarısı değil bu. D şıkkı da elenir. Onun için doğru şıkkımız B şıkkıdır arkadaşlar. Evet, dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Read the text, check the brochure and complete the sentence. Teksti oku, broşürü kontrol et ve cümleyi tamamla diyor bana. Soruya bakalım. Soru benden ne istiyor? According to information about Tom, Tom should join the events on the day. Evet, verilen bilgiler, bilgilere göre Tom hangi gün faaliyetlere katılmalı diyor. Bakalım. Tom is planning to do something different on his off day. Tom boş bir gününde bir şeyler yapmayı planlıyor. He will rather do indoor than outdoor activities. O indoor aktiviteyi tercih ediyormuş outdoor'dan ziyade indoor aktiviteyi seçiyormuş. One of his friends offers him to look the brochure of sports club. Evet, onun bir arkadaşı ona bir spor kulübünün broşürünü önermiş. Buradan bir aktivite seçmesini tavsiye etmiş. Neye dikkat etmemiz lazım bizim? Tom ne istiyor? Indoor activity istiyor. Ona bakacağız arkadaşlar. Bizim yani şu dört günden, bu spor kulübünün dört gününden hangisi indoor activity ise doğru şıkkımız o olacak arkadaşlar. Day first kayaking rafting. Evet, birinci gün rafting, kayaking yap, yapılacakmış. Yani rafting, kayaking bildiğiniz gibi outdoor activity'dir arkadaşlar. Onun için Tom'un istediği değil. Yani birinci günü eleyebiliriz arkadaşlar. Evet, the second day trekking, diving. Evet, yürüyüş yapmak, dalış yapmak outdoor activity'dir arkadaşlar. Onun için ikinci günü de eleyebiliriz. The third day swimming, bowling. Evet arkadaşlar, swimming, yüzmek, bowling, bowling oynamak. Bunlar indoor activity olarak bunları kabul edebiliriz. Onun için doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar.
D'ye de bakalım arkadaşlar, dördüncü gün. Canoeing and skydiving. Evet, paraşütle uçuş yapmak falan, bunların da hepsi outdoor game olduğu için D şıkkını da elemiş oluruz. Yani C şıkkı. Swimming, bowling, bunlar indoor activity'dir arkadaşlar. Yani Tom'un tercih ettiği. Son soru, beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Read the text and answer the question. Evet, teksti oku ve soruyu cevapla diyor. According to the result of the survey, which of the following is correct? Evet, anket sonuçlarına göre diyor hangisi doğrudur? Bakalım, Mister Black asked one hundred students about their holiday preferences. Here are the results. Mister Black yüz öğrenci tatil tercihleriyle alakalı sorular sormuş. Bunlar da sonuçları arkadaşlar. More than half of the students prefer a holiday by seaside. Öğrencilerin yarısından fazlası deniz kenarı bir tatil tercih ediyormuş. The number of the students that are interested in wildlife is the least one. Evet. Bu wildlife dediği yabani hayat, doğa hayatıyla alakalı öğrenci sayısı en azdır diyor arkadaşlar. Yani tatil için buraları, wildlife'ı seçen öğrenci sayısı en azdır diyor. Tamam. Visiting history sites is as popular as ice climbing. Evet, diyor ki tarihi yerleri ziyaret edecek kişiler kış sporlarının yapıldığı yerle aynıdır diyor. Eşittir bunlar. Kadardır diyor. Biz, e, şimdi bakalım. Oranlara bakalım. Nasıl bir oran lazım bana? Deniz kenarı en fazla olacak arkadaşlar. Wildlife dediği bu yabani hayat, doğa hayatı, safari ile yapılan spor, e, tatil en az olacak ve evet, kış sporuyla tarihi yerler eşit olacak. Ona bakalım hemen. Şimdi birincisine baktığımızda deniz kenarı en fazla olacak. yüzde altmış, yüzde altmış beş, elli beş, kırk beş. Evet, A, B, C şıkkı olur. D şıkkını eliyorum. Evet, niye? Çünkü yarıdan fazlası yapıyormuş. Burada da yarıdan az. Onun için kabul etmiyoruz D şıkkını. İlk üç şıkka bakalım. A, B, C şıkkına bakalım. Yarıdan fazlası ne yapıyormuş? Beach holiday, yani sahil tatili yapıyormuş. Doğrudur. Safari holiday. Ha, bak biz buna en az demiştik. Bakalım yüzde beş, yüzde on beş, yüzde on. B şıkkını eliyoruz arkadaşlar. A şıkkı kaldı elimde. Bir de C şıkkı. Şimdi Winter Holiday ile Cultural Holiday eşit olacak dedik. Bakıyorum. Winter Holiday yüzde otuz, Cultural Holiday yüzde on. Hayır, bunu da eliyorum. A şıkkına bakıyorum. Winter Holiday ile Cultural Holiday eşit mi? Evet, yüzde on beş, yüzde on beş. En az Safari Holiday mi?
Evet, yüzde on. Peki yarıdan fazlası beach holiday'i mi tercih ediyor? Evet, yüzde altmış. Şimdi bu maddelere uyuyor mu? Evet, uyuyor. Onun için doğru şıkkımız A şıkkı olacak. B şıkkını niye eledim? B şıkkını şundan dolayı eledim. En az öğrenci sayısı Safari Holiday'i seçmeli. Yani Wildlife'ı seçmeli demiş. Bakın en az demiş. Ama baktığımda şurada ne diyor? yüzde on beş, yani şunlardan fazla. Onun için B şıkkını eledim. Niye peki C şıkkını eledim? C şıkkı Winter'la Winter Holiday ile Cultural Holiday eşit olması lazım. Çünkü burada eşit demiş, kadardır demiş. E, bunlar eşit olmadığına göre burayı da eledim. D şıkkını niye eledim arkadaşlar? Beach Holiday yarıdan more than half of the student diyor. Yani öğrencilerin yarısından fazlası seçiyormuş. E, buraya baktığımda yüzde kırk beşlik bir dilim, yani yarıdan az. Ondan dolayı eledim. Onun için doğru şıkkımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar.